Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Az önce kardeşime Sandy çıktı arkadaşlar. Bildiğin Sandy çıktı ya. Onun şerefine bir video daha çekelim dedim kardeşimle. Değil mi Ecrin?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün abimle ikinci videomuzu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Yarın e, Tomar yedi yüz elli üç adlı kardeşimizle de çekeceğiz arkadaşlar. Bu kardeşimiz, bu arkadaşımızı çok seviyoruz biz. Değil mi Ecrin?
Evet.
Onlara buradan selam olsun.
Evet.
Hadi başlayalım Ecrin. Biraz sesi kısalım.
Ben de kısacağım.
Aynen.
Hadi gidelim. Hadi.
Uf uf, yarı canımı aldı Ecrin, kaç. Uf, o belamızı eder.
Kaçıyorum. Ama kesin olacak.
<laughs> Gel gel. Mike bizi öldürmek o kadar kolay olsaydı.
O bizde oyuncular
Bak bak aşağıda çabuk. Bizde en iyi savaşçılar var aynen. Bizim öyle bir şansımız var.
var.
Gel.
Arkadaşlar bu oyuncu hem güzel, yakışıklı ve çok güzel. Bilmiyorum, bazı arkadaşlarımızda da olabilir bu oyuncu.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ben karakter hilesi diye hiçbir şey yok. Ben kaçtır deniyorum ama hiçbir şekilde olmuyor. Yani bence boşuna ümitlenip de karakter hilesi aramayın. Çünkü en az bu, bu karakter çıktıktan sonra en az bir iki ay bana hiçbir karakter çıkmadı ve çıkmıyor da. Öyle devam ediyor arkadaşlar. Maalesef.
Bana bir kere karakter hilesi yapmıştı arkadaşlar. Bana çok güzel bir oyuncu.
Arkadaşlar o şansaydı ya büyük ihtimal. Hayır bir de sen basmıştı.
Arkadaşlar benim çok fazla şansım var. Bu arada.
Ecin gel Ecin. Gitme gitme gitme, geberttiler. Ecin gel. Uf uf. Karakterlere bak. Oo, büyükler. Kaçma, gel buraya. Gel Ecin. Kaçmayacağız. Bileceğiz. Ecin ateş ediyorlar.
Çok iyi aldım.
Uf, özel güç bıraktı.
Öldüm.
Aga geberdim ben. Ecin kaç. Git çalılara bir yere gir. Ecin kaç yapıyorsun? yedi saniye. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Evet evet.
Arkadaşlar üçüncü sıradayız. Ben şaşkınım.
Arkadaşlar yakında size dediğim gibi Tomar yedi yüz elli üç ile bir video çekeceğiz. Yine yanımda kardeşim olacak. Hadi Ecin bir, bir videoda bir el daha atalım, videomuzu sonlandıralım Ecrin.
Arkadaşlar bir dakika.
Ecrin hadi.
Evet.
Hadi lan.
O zaman oyunumuza gidelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar eminim bu sefer birinci olacağız ama ben böyle Wow, so much heat.
Demet Akalın. Şu an arkadaşlar videonun sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Müziğin ay Brawl Stars'ın sesini duyun biraz arkadaşlar. Haydi bay bay. Biraz bekleyelim burada. Onlar birbirlerini yesinler. <laughs>
Biz de burada bekliyoruz ki
Ece bekle, hiçbir şey. Bekle bekle. Daha bekliyorum. Bekleyin, ortalığı kontrol edeyim. Öldük. Adam veremedik. <laughs>
arkadaşlar hemen
Evet arkadaşlar, bu biraz kısa video oldu. Kardeşim çok istedi diye bir beş dakikalık bir video daha çekelim dedim. Haydi bay bay arkadaşlar.
görüşmek üzere.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bye.